Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Sabah falımız olacak. Hadi neyse halimiz, çıksın falımız diyelim. Alın bakalım niyetlerinizi. Bu arada kazaya kurban gittik. Her yere bir şeyler döküldü. Hadi bakalım. Biraz karışık. Biraz karışmış fincanımız. Ya acaba sen böyle karın bölgesiyle ilgili bak iki gündür böyle karın bir insan karnı çıkıyor. Yani böyle karın bölgesiyle ilgili ya da böyle bağırsaklarla falan ilgili, yani ne bileyim mide, kal, <laughs> karın, bağırsak falan bunlarla ilgili problemler mi yaşıyorsun acaba? Hani böyle çünkü gerçekten böyle şişmiş bir karın çıkmış. Hani ya bununla ilgili sıkıntı yaşıyorsun, böyle bir sağlık problemi yaşıyorsun ya da e, etrafındaki işte ne bileyim olaylardan, durumlardan, kötü gözlü, işte ne bileyim kem gözlü kötü insanlardan, bunların hepsini artık bıktın. Hatta böyle ne bileyim belki hayatındaki insanın, insanların diyeyim böyle umursamazlıkları, işte ne bileyim vurdum duymazlıkları falan seni böyle iyice şişirmiş yani belki de. Evet, biraz böyle bir sıkıntım var ama altı vakit içerisinde ya da hamile misin? <laughs> Ama yani tabii ki hamileliğe uygun olan kimselere diyorum. Acaba ya da hamile misin? Yani karnında bir şey var ama belki de hamilesin ya da yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Hemen önümüzdeki günlerde, önümüzdeki günler demek işte birkaç günlük vakit. <clears throat> Diyor ki burada tek başına oturmuşsun sanki, bak arkanda dur, burada oturmuşsun, birisini bekliyorsun. Aslında o kişi gelmiş böyle arkanda duruyor sanki ama sen bunu görmemişsin. Dikkat edersen o kişinin, bak dur neresi görünüyor mu? Ha. Bak şurada dikkat edersen o kişinin ayaklarının altında bir tane anahtar var. Şimdi bu ne olabilir? Bu kişi, sen şimdi bir, bir yere gideceksin birisiyle görüşmek için. O görüşecek olduğun kişi kimse, bunda ya bunda senin e, hakkın olan bir şey var. Bir ev, bir araba, bir para. Bunu almak için işte ne zamandır uğraşıyorsun ama bir türlü böyle alamadın, hala uğraşmaya devam ediyorsun. İşte diyor ki burada gitmişsin ama bak o, o evde değilmiş gibi yapıyor ama evde bak burada dinliyor. Şimdi bunun için kısa bir yola gideceksin zannediyorum ki. Ayın yirmi dokuzu gibi, ya bu ayın ya önümüzdeki ayın yirmi dokuzu gibi de bu senin bu anahtarla ilgili, anahtarlar bir de çapraz bir şekilde durmuş yani orada bir yanlış var.
Diyor ki hmm, burada diyor yirmi dokuzu gibi e, ya bu ayın ya önümüzdeki ayın yirmi dokuzu gibi diyor. Bu anahtar olayını çözeceksin, merak etme diyor. Kısa bir yola gideceksin. Burada bir çan çıkmış, gördün mü? Böyle bir çan. Hani böyle şey gibi, kilise çanı gibi büyük bir çan düşün. Yani böyle ses getirecek, çok büyük ses getirecek, çok büyük, herkesin duyacağı büyük büyük meseleler olacak. Bunlar diyor ki bu duyduğun şeyler evet biraz seni şaşırtacak diyor. Şimdi burada bir kısmet var. Kısmetin üzerinde bir tane kuş çıkmış. Şimdi burada bir iş konusuyla alakalı eğer sen bir işe girmek istiyorsan ya da hiç çalışmıyordun, ilk defa bir işe gireceksin. İşte bunun için şanslısın. Çünkü bir iş fırsatı yakalayacaksın. Ya da eğer sen çalışıyorsun ama artık emekli olmaz vaktine geldin. İşte burada diyor ki emekli olabilirsin. Yani bak, hiç işe girmemiş olanlar bir işe girecek gibi algılasın ya da iş arayanlar bir işe girecek gibi algılasın. Çünkü orada hani böyle bir kuşun altında bir yumurta var ya, yani sana gelecek olan paralar demek bu. Eğer sen ama mesela sen emekli olmak istiyorsun ya da bir takım işler yaptın, bir yerden gelecek param var. İşte sen de bunu bu şekilde algıla. Yani gelecek olan param varsa bu geliyor. Önünde aydınlık kapılar ve bir sürü yolların çıkmış. Şimdi planlı plansız bir sürü yollara gideceksin. Bir, bir kısmını tabii planlayarak gideceksin ama bir kısmı da ani gelişmeler şeklinde olacak. Şimdi üç vakit içerisinde burada bir bıçak çıkmış. üç vakit içerisinde e, bazı insanların ayrılık kararları aldıklarını, şimdi bugünlerde biraz insanlarda agresiflik yoğun. Ayrılık kararları aldığını, yani hatta hiç ayrılmaz bunlar birbirlerini çok seviyor dediğin insanların bile o ilişkileri bir çırpıda bitirdiklerini göreceksin. Yani böyle beklenmeyeni bekle, tamam mı? Öyle bir zamandayız ki ilişki konularıyla ilgili öfkeyle çok ani bir şekilde kararlar alınacak zamanlardayız, unutma. Yine senin önünde açılmış olan kapıların var. Burada birileriyle konuşuyorsun. Burada diyor ki bir e, saat bir şey bekliyorsun. Ne bekliyorsun? Birisinden bir beklentin var. <clears throat> Bu beklentin için bir saat çıkmış ama sanki saat kaç gibi biliyor musun? E, altı çeyrek gibi. Hayır pardon. altıya çeyrek var gibi ya da yediye çeyrek var gibi görünüyor. Şimdi burada on, ondan sonrasında yani çeyrek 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 bir vakitler, yani on beşer dakikalık vakitler ne demek oluyor? Ee, on beş on beşli süreçler olabilir. on beşli vakitlerde, yani bir on beş gün sonra falan gibi de olabilir bu. Eğer bir haber bekliyorsan haberin gelecek ama dikkat et, bu haber böyle bir hani böyle yüzüne gülüp arkandan konuşan sinsi dediklerimiz var ya, onun öyle bir tipten gelecek olan bir haber olabilir. Yani böyle aslında <clears throat> belki sana çok güzel bir iş fırsatı, yani Şöyle söyleyeyim daha doğrusu, çok güzel demeyeyim. Sana bir iş fırsatı sunuyormuş gibi bir iş getirecek sana. Ama aslında o işte sen çok yorulacağın, çok böyle işte ne bileyim çok uğraşacağın, çok didineceğin bir iş olacak diyor. Sen bunun üstesinden gelirsin ama o aslında bunu kötülük için yapıyor, iyilik için yapmıyor. Üç vakit içerisinde hep üçlü vakitler çıkmış. Hep üçlü vakitler var. Çok kalabalık ortamlardasın. İnanılmaz böyle bir sürü haber akışın var. Bir sürü telefon görüşmeleri yapacaksın. Hani böyle sanki konuşuyorsun biriyle, aa, arkasından biri daha arıyor gibi. Sanki böyle birbirlerinden haberdarlar gibi. Bir dakika, benim çocuk gidiyor. Evet, akşam gezmesi. Ee, bunun dışında hemen burada bir kapı açılmış ve kapının içinde sanki böyle ufak bir araba bekliyor gibi görünüyor. Yani böyle bak, o da bir çeyreklik bir vakit, görüyor musun bak? O da bir çeyreklik vakit. Yani e, işte ne olabilir? E, belki de şöyle bir şey. Bunların hepsi sürpriz bir şekilde olacak. Ama böyle nasıl, ne zaman, hangi vakitlerde olacak? Ya öğlenden sonra ya akşamüstü gibi vakitlerde olacak belki de bu demek. <clears throat> Burada bir mikrofon çıkmış. Sanki gizli gizli bak burada bir, e, alnı bembeyaz bir at var. Atın hemen önünde bir mikrofon ve burada bir tane hindi çıkmış. <laughs> Böyle mi? Gerçekten sürmeli sürmeli gözleri olan bir hindi. Şimdi burada diyor ki aslında çok fazla kısmetlerim var ve muradına ereceğim bir sürecin içerisine giriyorsun. Ve bu diyor ki burada gizli gizli eğer sen birilerine bir şeyler söyledinse bu söylediklerin böyle mikrofonla şarkı söylemiş gibi herkes tarafından duyulabilir. <clears throat> Aydınlık kapıların var ama çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Böyle bu ara akraba, eş, dost, kardeş herkes birbirine karışmış gibi görünüyor. Burada kurumuş bir ağaç çıkmış. Bakar mısın? Resmen bir ağaç ama biraz kurumuş. Ne ile alakalı? Bir e, yüzük. Birisiyle evlenmek istiyorsun belki de. Ama bu ilişki birazcık bitmiş gibi görünüyor. Dikkat edersen burada da bir azı diş çıkmış. Yani onu o, o hani bitmiş, sökülmüş oradan gibi görünüyor. Ee, ama diyor ki e, evet bitmiş gibi görünüyor ama bir müddet sonra da diyor, bir müddet derken yakın bir müddet değil, biraz zaman alacak bu. Bir müddet sonra da bu insan seninle yeniden iletişime geçebilir diyor. Ama işte artık o zaman da sen ister misin? Burada hamile birisi var. Bak karnı kocaman, gördün mü? Karşısında başka bir hamile olan biri daha var. Birbirlerine bir şey bir şeyler uzatıyorlar gibi görünüyor. Bak aralarında böyle güzel bir e, aydınlık, temiz bir yol çıkmış. Şurada dizlerin üstüne çökmüş gerçekten bir dilenci bak. Dizlerin üstüne çökmüş sanki bir kadın gibi. Böyle başı örtülü Hani yanında bir tane de kız çocuğu var. Böyle uzun dalgalı saçları var. Yanında bir tane de ya bir minik bir köpek var. Köpek yavrusu gibi. Hmm, şimdi bence senin herhalde bir sadaka vermen gerekiyor. Hani burada bir dilenci çıkmış. Yani ben pek dilenciye para vermem açıkçası ama e, ne bileyim belki bir de böyle dilenci gibi görünür ama belki de başka bir şeydir, bilemem. E, bence hayvanlara tabii versen daha iyi olur ama eğer böyle gerçekten çok ihtiyacı olduğuna hani inanırsan, e, çünkü dilencilerin çok ihtiyaçları olmadığını biliyorsunuz. Hani böyle gerçekten zaten çok ihtiyacı olan insan da dilencilik yapmaz. Çok ihtiyacı olan insan zaten söyleyemez bile. Yani benim hani onlar evde e, ne denir, onlar evde ne varsa ne buldularsa o gün onu yerler ama kimseden gur, gur, gururludur onlar. Kimseden bir şey isteyemezler. Hatta verdiğin zaman bile almamaya çalışırlar. Bak buna dikkat edin. Ama burada resmen şurası. Resmen bak. Sana da göstereyim. Bak dizlerinin şöyle bak, ayağına bak. Şurası onun ayağı. Şu onun eli, bak yukarı doğru açmış böyle eline. Ee, bak başı örtülü. Böyle küçük yüzlü falan. Ve yanında bir tane kız çocuğu var. Gördün mü? Böyle sarışın gibi kız çocuğu. Saçları böyle lüle lüle. Ee, diyor ki evet sen ona bir şey uzatıyorsun böyle. Ee, ya da böyle ekmek falan verebilirsin. Bir şey uzatıyorsun böyle. Ee, o da böyle bak kafasının üstünde de böyle güzellikler falan. İnşallah e, şimdi bizlerin birbirimiz için ettiği dualar daha hayırlıdır biliyorsunuz. Ee, belki onun sana edeceği dua seni daha fazla yükseltecek olabilir. Saçını at kuyruğu yapmış bir bayan var. Böyle arkasını dönmüş. Onun da önünde onun biraz kaynanasıyla, o genç bir bayan ve biraz kaynanasıyla ya da görümcesiyle problemleri var gibi görünüyor. Burada diyor ki bu bir akraba, bununla da ilgili yani böyle var ya bu ara böyle demek sen Güzin, Güzin neydi Güzin abla. E sen Güzin abla olacaksın. Her gelen sana anlatacak gibi görünüyor gene. İki tane hamile, bir tane de saçı <laughs> at kuyruklu bayan. Şimdi hemen burada deveyi gördün mü? Bak bak bak. Sırtına bak ne kadar yüklü. Buradasın, böyle elinde bir şey var, ona gösteriyorsun. Böyle kendi hani sallıyorsun ki ot gibi bir şey gelsin peşinden diye. Deve yüküyle kısmetin hanenin içerisinde duruyor. Şimdi burada çok büyük bir kartal. Bak ağzında yılan var, dikkat et. Bak kanatları da hanenin içine doğru, ağzında yılan var. Bir düşmanını alt edeceksin, yakalayacaksın onu. Burada bir, iki, üç katlı bir yer çıkmış. Bir bina. Şimdi sen çalışıyorsan Böyle iş yerinin taşınma süreçleri falan olabilir. Buralarda çok koşturacak olabilirsin. Bak çok koşturuyorsun, çok yorulmuşsun ama iyi kazançlı olacaksın diyor. Ama çok yorulacaksın. Bak yavaş yavaş yap. Çok böyle kendini heba etme. Ee, buradaysa bir dokuz rakamı. Burada iki kişi, zayıf bir bayan, bir erkek gelmiş o bayanın önünde diz, diz çökmüş gibi görünüyor. Bak şurası. Şurası bak erkek şu. Dizlerine bak. Ve buradaki şurada da başka bir bayan işte uzun saçlı bir bayan. <clears throat> Şimdi burada diyor ki bir ay yıldız çıkmış şurada. Ve diyor ki uzakta olan bir yerle alakalı, bayağı uzakta olan bir yerle alakalı. Bak şurayı görüyor musun? Şurada bir dağ var. Sanki şurada bir köy gibi bir yer var. Bak hatta böyle o köyün ortasından böyle çay gibi, dere gibi bir şey geçiyor. Ve burada, burada sizin arsanız, araziniz var gibi görünüyor. Bak hemen bu derenin iki tarafında bence arsanız, araziniz var gibi görünüyor. Şimdi burayla alakalı sizin mahkeme süreçleriniz var. Yani uzun zamandır mahkeme süreçlerinden geçiyorsunuz. Aslında belki de siz bu mahkemeleri kazanıyorsunuzdur. Ama karşı taraf sürekli bu mahkemeleri yeniliyordur. Burada diyor ki hatta üç dört sefer yenilemişler bu mahkemeleri. Ama artık bundan sonra diyor ki bundan sonra zaten diyor o diğer hani o büyükler de ölünce işte onların çocukları çok da fazla uğraşmak istemeyecekler diyor yani. Aman işte hakkımıza ne düşerse alırız falan gibi düşünecekler. Siz de böylece hakkınız olanı alacaksınız diyor. Şimdi burada bak bir koltuk var. Dikkat et koltuğa. Koltuğun üstünde oturan bir kişi burada, bir kişi burada. İki tane iri yapılı. Kafalarının üstünde bir şeyler düşünüyorlar. Ve buradaki bak şurada yaşlı bir kadın. Hani böyle biraz yaşlı gibi görünüyor. Böyle biraz omuzları çökmüş. Yanında bir erkek var. Belki bunlar anne oğul gibi. Dikkat et, kadının omuzundaki şeytanı görüyor musun? Bak. İnşallah göstereceğim sana. Bak boynuzlarına bak. Bak gördün mü? Şeytanı. Bir kötülük. Yani işte kötü de her yerde kötü. İşte burada da kartalım var. Yılanı yakalamış falan. Etrafın temizleniyor, aydınlanıyor. Gözyaşların var. İnşallah sevinç gözyaşları olsun. Çok önemli haberler alacağın zamanlardasın. Ee, sıkıntıların gidecek inşallah. Balıkları, kısmetleri, kuşları yakalamışsın. Hadi bakalım. Şurayı bir sileyim. Evet, şimdi kart çekeceğim. Sonra da soru cevap yapacağız. Evet. Şimdi burada diyor ki bir şeylerle mücadele ediyorsun demek ki.
Ee, evet, bir mücadelelerin içerisindesin ve sosyal çevrendeki insanlarla da e, geçmiş konularla ilgili mücadeleler ediyor olabilirsin. Yani bu ne olabilir? İşte senin bu mücadelen mesela bu e, bu hani mahkemelik olan yerlerle alakalıdır. Diyor ki sosyal çevrendeki arkadaş, dost dediğin insanlar biraz kafanı karıştırabilirler. Aslında çok e, onlarla alakalı gerçekleri çok iyi biliyorsun ama görmezden geliyorsun. Fakat görmezden geldiğin her konu döner dolaşır, ne olur? E, görmezden geldiğin şeyleri sana yapmaya başlarlar. Dikkat et. Kendini çok fazla duygusal hissediyor olabilirsin. Çünkü çok hırslanmışsın. Özellikle de aşk konusunda hayatındaki insana olabilir. Diyor ki bir büyüme büyüyeceğin, e, hani böyle kendini adını büyüteceğin güzel bir sürecin içerisindesin. Kendini güvende hisset çünkü çok fazla güçleneceksin ve çok güzel yardımlar göreceksin diyor. İletişim konularında bazı şeyler bitebilir. Yani hayatında ani bitişler, ani başlangıçlar olabilir diyor. Bak, ani bitişler, ani başlangıçlar olabilir. Ama diyor ki ne olursa olsun senin hayrına olduğunu unutma. Daha konforlu, daha güzel bir hayata çekiliyorsun. Her şey senin için çok daha güzel yoluna girmeye başlıyor. Hadi bakalım soru cevap yapalım. Şimdi <clears throat> bir de size şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi biz bu pandülle soru cevap yapıyoruz ya. Bu pandülle soru cevap yaptığımız zaman tabii ki Allah yapısı değil sonuçta. Hani böyle yüzde yüz, yüzde yüz doğru çıkacak diyemem. Ama siz de görüyorsunuz genelde yazıyorlar evet dediğin oldu, dediğin tarihte oldu falan diye. Şimdi bunlar bir hani ben buna sorular soruyorum cevap veriyor ya. Ben bu cevapları ben kendim vermiyorum. Yani bazılarınız olumsuz cevaplar verdiğim için bana kızı, kızıyorsunuz ama bu cevapları ben vermiyorum. Ben sadece elimde tutuyorum. Bak gö- görmüyorsunuz ama dirseğim aslında masaya dayalı. Ve şu şekilde tutuyorum bakın. Hani <laughs> kendim sallamıyorum yani. Çünkü sana olumsuz ya da olumlu cevap vermek bana bir şey kazandırmayacak. Evet, benimle benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi Gülhan Dalga ameliyat olacak mıyım demiş. Evet olacaksın diyor. Peki bu iki bin yirmi beşte. Peki Gülhan Dalga ne zaman ameliyat olacak? Gülhan diyor Temmuz ayın Temmuz ayı içerisinde ameliyat olacak diyor. Gökhan Özçelik demiş ki evlerim evlerim bu yıl yapılacak mı? Hayır diyor. iki bin yirmi altıda yapılmaya başlanacak diyor. Peki paralarım demiş ki paralarım gelecek mi demiş. Evet paralar gelecek. Peki paralar iki bin yirmi beşte mi gelecek? Paralar iki bin, paralar da evde iki bin yirmi altıda. Reyhan Çelik demiş ki damadım alkole tövbe edecek mi? Vallahi etmeyecek diyor.
Tedavi görmesi lazım eğer alkolikse. Benim de eş, benim de bir evim olacak mı demiş. Evet olacak. Peki iki bin yirmi beşte mi olacak? iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedide. Meryem Yıldırım demiş ki evimi alabilecek miyim? Yani adam bir veri, veriyor, veriyormuş bir vermiyormuş. Meryem Hanım evine bu tutarsız insandan evini alabilecek mi? Peki bu iki bin yirmi beş yılı içerisinde mi alacak? Peki bu Meryem Hanım bu evi ne zaman alacak? Göster bize. Meryem Hanım evi Temmuz ayı içerisinde alacak diyor. Hadi inşallah. Alice demiş ki oğlum Ömer sınavı kazanacak mı? O Ömer kazanacak. Nuran Yılmaz demiş ki ev sahibi olacak mıyım? Olacaksın. iki bin yirmi beş yılı içerisinde ev sahibi olacak mı? Peki iki bin yirmi beş yılı hangi ayda ev sahibi olacak? Yani Ağustos, Eylül gibi ev sahibi olacak diyor. Ya bu ay ev almak gibi bir durumu ola, bu ay değil. Temmuz, Ağustos, Eylül. Ee, şimdi demiş ki iyi bir ev sahibiyle karşılaşıp karşılaşacak mı iyi bir ev sahibiyle? Bu ay içerisinde taşınmak gibi bir durumu olabilir mi bu ay çıkmadan? Peki Temmuz ayı içerisinde, Temmuz ayında. Temmuz ayında diyor. Peki iki bin yirmi beşte borçlarından kurtulacak mı? iki bin yirmi altıda borçlarından kurtulacak. Tülay demiş ki Meryem'le Mehmet evlenecekler mi? Evet evlenecekler. İlknur demiş ki eşimden ayrılabilecek miyim? Evet ayrılacaksın. iki bin yirmi beş yılı içerisinde mi? Evet. Peki iki bin yirmi beş hangi ayda? Ee, hangi ayda İlknur eşinden ayrılacak? iki bin yirmi beş Eylül ayı gibi diyor. Peki araba alabilecek miyim demiş. Evet araba alacak. iki bin yirmi beşte. Peki araba ne zaman alabilecek? iki bin yirmi beş hangi ayda araba alabilecek? iki bin yirmi beş hani böyle yıl sonuna doğru diyor. Zahide demiş ki benim paramı alan adam geri iade edecek mi? Etmeyecek. Ben Ayfer oğlum konuşabilecek mi? Evet konuşacak. Peki oğlunun işi doktorluk mu? Dok- yani konuşabilmesi için e, tedavi mi olması gerekiyor? Yok diyor, konuşacak diyor. Te- tedavilik olmayabilir diyor. Müstakil ev almak istiyorum. Nasip olacak mı demiş, olacak. Peki iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi altıda diyor. İlhame Zalova. Ben önceki iş yerime tekrardan girebilecek miyim demiş. Evet gireceksin. Nurcan demiş ki kocamla sonumuz ne olacak? Bize kocamla sonumuz ne olacak demiş. Yani nasıl ne olacak?
Ayrılacaklar mı? Hayır, ayrılmayacaklar. Onu soruyorsanız. Ee, bize bir misafir geldi. Demiş ki büyü mü yaptı? Çok kavga ettik. Peki nazar, kem, göz, kötü enerji ama büyü yapmamış. Ama tabii ki kötü gözleriyle bakmış. Mirem Salimova demiş ki para bekliyorum. Alacak mıyım? Evet alacaksın. iki bin yirmi beşte mi? Evet. Mirem Salimova ne zaman parasını alacak? Mirem Salimova Ağustos, Eylül gibi parasını alacak. Rahim Eyrez demiş ki Ozan'la Özlem evlenecekler mi? Evet diyor. Peki Özlem iyi biri mi? Evet iyi biri. Oğlunla anlaşabilecek mi? Evet anlaşacak. Rahatsızlığım tamamen düzelecek mi? Düzelecek. Gülşah demiş ki Tülay ablayla barışma olacak mı? Gülşah'la Tülay ablası barışacaklar mı? Barışacaklar. iki bin yirmi beşte evet. Peki ne zaman barışacaklar? Tülay'la ablası, pardon, Gülşah'la ablası Tülay ne zaman barışacaklar? Gülşah'la Tülay Ağustos ayı gibi. Hacı Taşbaş demiş ki aklımdaki şeye benimle iletişime geçecek mi? Şu an için hayır. Ruksi Ruksi demiş ki oğlum iş için başka şehre gitse onun için hayırlı mı demiş. Evet hayırlı. Şimdi biraz daha var. Evet hayırlı dedi. Fatma Bağlar demiş ki iş fırsatı var mı? Evet var. Peki bu ay içerisinde mi? Evet bu ay içerisinde. Tuana demiş ki ben evimi Antalya'ya götürecek miyim? Götüreceksin. iki bin yirmi beşte mi? Evet. Mitelik demiş ki annem çok hasta. Durumu nasıl olacak? İyileşecek mi? Evet iyileşecek. İzzet demiş ki imam nikahım iki bin yirmi beşte olacak mı? iki bin yirmi altıda olabilir diyor. Hasan Akcan demiş ki ne zaman borcumu ödeyecek duruma geleceğim? iki bin yirmi beşte iki bin yirmi altıda diyor. Peki demiş ki bir evim olacak mı? iki bin yirmi beşte mi olacak evi? iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedide. Demek ki borç bittikten sonra. İzzet demiş ki babamla ev sahibi mahkemelik. Tekrar mahkemelik olursa mahkemeyi kazanır mı? Kazanamayabilir diyor. Gülhan demiş ki e, Gülhan kalan parasıyla evine eşya mı alacak? Hayır. Yoksa araba mı alacak? Araba alacak. Hasibe Keskin demiş ki oğlum cezaevinden çıkacak mı? Evet çıkacak. Peki bu iki bin yirmi beşte mi çıkacak? Evet. Ne zaman çıkacak? Vallahi böyle Ekim, Ekim Kasım gibi çıkacak diyor. Gülüm demiş ki ha iş bulabilecek miyim demiş Hasibe Keskin. Evet bulacaksınız. Peki uzun süreli çalışacak mı? Evet çalışacak. Gülüm demiş ki oğlum cezaevinde hangi yıl çıkacak? Gülüm'ün oğlu cezaevinden iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi ama birazcık yatacak gibi görünüyor. iki bin yirmi sekize kadar diyor. İnşallah öyle değildir. Asya Nazifova demiş ki emekli olacağım mı hastalıktan dolayı? Evet olacak.
iki bin yirmi beşte mi? iki bin yirmi beşte. Duygu Sena demiş ki eşimde, kızımda, bende büyü var mı? Hayır, sizde büyü yok. L, T C L F Mine. Oğullarım çıkacak mı? Evet çıkacak. Evim olacak mı? Evet olacak. Oğullar iki bin yirmi beşte mi çıkacak? iki bin yirmi altıda çıkacak. Evi iki bin yirmi beşte mi olacak? Evi iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beş ta yıl sonu diyor. Trabzik demiş ki aklımdaki kişiyle barışma var mı? Maalesef yok diyor. Peki üçüncü kişi diyor ki üçüncü kişiyi seviyor mu diyor. Arada olan üçüncü kişiyi seviyor mu? Yani biraz düşündü ama evet dedi. Belki bilemiyorum, biraz düşündü ama evet dedi. Peki demiş ki ayrılacaklar mı? Hayır, ayrılık yok. Sevgi Nergisan demiş ki benim bir işim olacak mı? Evet olacak. Peki ne zaman Sevgi Hanım? Temmuz ayında bir işi olacak. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.